Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün günlerden cuma. Şimdi sizlerle beraber biraz matematik çalışacağız. Bakın kağıdımın üzerine bazı sayılar yazdım. Biraz sonra bu sayıları, bu karışık yazılmış sayıları sırayla size okuyacağım. Ve önce sizden büyük olanları söylemenizi, sonra da bu tarafa geçtiğimizde okuduğum sayılardan küçük olanı söylemenizi istiyorum. Tamam mı? Ve çalışmamıza başladığımızda ikinci kısım kafanızı karıştırmasın diye önce bu kağıdımla bakın şurayı şöyle kapatacağım. Kapatıyorum şimdi. Önce ilk sırada sayıları size okuyacağım ve sizden okuduğum sayılardan büyük olanı söylemenizi isteyeceğim. Gördünüz mü? Bakın yan yana ikili ikili sayılar yazılı. Başlayalım mı? Hadi bakalım. Önce en baştan başlıyorum. Sayıları görüyoruz değil mi? Hep beraber söyleyelim. yirmi yedi, otuz altı. Hangisi büyüktür? Evet, otuz altı. Yani otuz altı büyüktür kaçtan? yirmi yediden. Evet, geçelim ikinci sıraya. seksen üç, doksan dört. Hangisi büyüktür? doksan dört, evet. Yani doksan dört büyüktür kaçtan? seksen üçten. Geçtik üçüncü sıramıza. on, yirmi üç. Hangisi büyük? Evet, yirmi üç. Hangisi? yüz otuz dört, altmış sekiz. Evet, yüz otuz dört büyük değil mi? Geçelim diğer sıraya. Okuyalım. iki yüz otuz, yüz. Hangisi büyük? iki yüz otuz tabii ki. Yani nasıl okuruz? iki yüz otuz büyüktür yüzden. Geçelim aşağıya. yetmiş dört, doksan dört. Bakalım hangisi büyük? yetmiş dört mü? Yoksa doksan dört mü? Evet, doksan dört. Hop, işaretledim. Peki elli mi otuz beş mi büyüktür? elli, evet. Aldım daire içine. Geçtim aşağıya. yetmiş yedi, iki yüz yirmi. Hangisidir büyük olan? iki yüz yirmi. O zaman iki yüz yirmi büyüktür kaçtan? yetmiş yediden. altmış, yetmiş bir. Hangisi büyük? yetmiş bir. Evet. yetmiş bir büyüktür altmıştan. Evet, büyük olanları daire içine aldık. Şimdi sıra geldi küçük olanlara. Hemen çıkaralım şöyle.
Şimdi de bu tarafı kapatalım. Kafamızı karıştırmasın. Evet. Sıra geldi küçük olanları işaretlemeye. Tamam mı? Okuyorum. yüz yirmi altı, doksan sekiz. Siz de benimle beraber sayıları söyleyin, okuyun lütfen. Evet, yüz yirmi altı, doksan sekiz. Hangisi küçüktür? doksan sekiz. Yani doksan sekiz küçüktür yüz yirmi altıdan. altmış dört, otuz dört. Hangisi küçük? Tabii ki otuz dört. Sıra geçtik. otuz bir, yetmiş altı. Hangisi küçüktür? otuz bir küçüktür yetmiş altıdan. Evet. Evet, bu sayılar. Söyleyebiliyor muyuz sayıları? Devam edelim. üç yüz, yüz. yüz küçüktür değil mi? yüz küçüktür üç yüzden. Aferin size. Evet, aşağıya geçtik. on, yirmi üç. on, yirmi üç. Hangisi küçük? on değil mi? Hop, aldım daire içine. on küçüktür yirmi üçten. altmış dört, yetmiş yedi. altmış dört, yetmiş yedi. Tabii ki altmış dört küçük. dört yüz kaç? yüz elli. dört yüz, yüz elli. yüz elli küçüktür dört yüzden. Peki geçelim diğer sıraya. beş yüz, iki yüz elli. beş yüz, iki yüz elli. Hangisi küçük acaba? Tabii ki iki yüz elli küçüktür beş yüzden. Ve on bir, elli. Tabii ki on bir küçük. Aferin. Ne yaptık? İlk sırada büyükleri, ikinci sırada da küçükleri bulduk. Teşekkür ederim yardımlarınız için. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.